Merhabalar. Bugün sizlere altın fiyatları, gümüş fiyatları ve rasyo ile neler yapılabilir? Sosyal ağda ya da bu platformda rasyo düştüğünde gümüş altın uçacak diyen içerik üreticileri ne kadar doğru söylüyor? Onları analiz etmeye çalışacağız. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki öncelikle altın ve gümüş seviyelerimizden başlayalım. Sonrasında da bu rasyoyu değerlendirip, yani bir gümüş bir altın oranı ya da tam tersi altın gümüş oranı olarak bakacağız. Bunun düştüğü ve düşmediği, yükseldiği noktalarda altın fiyatları nasıl etkilenmiş onlara bakmaya çalışacağız. Bu süre 5 yıllık bir süre zarfı boyunca olacak ve sizlerle beraber ben de video öncesi veriyi hazırladım ancak arasında bir ilişki var mı yok mu? Videoyu hazırlarken yanlı bir içerik çekmemek adına ben de bakmadım. Artı bu iki üründen de sahip olmadığım için, ki genellikle ben yorum yaparken daha rahat yorum yapabilmek adına taşımadığım ürünlerden yorum yapmayı tercih ediyorum. Bunlarla ilgili yorum yapacağız. Şimdi altın, ons altın fiyatına bakacak olursak geçen hafta 4320 dolar seviyesindeymiş. 4300 ve 4200 dolar seviyesini söylemişiz sizlere ve yukarıda 4400 ve 4600 dolar seviyesini söylemişiz. Bu seviyeleri de söylerken ne demiştim ben? Yönün ne tarafa gideceğine inanıyorsanız o şekilde bu seviyelere bakabilirsiniz demiştim ki ben yatırım tavsiyesi olmaması açısından yatırım tavsiyesi vermek hem uygun değil hem de bunun olmaması açısından sizlere bu şekilde seviyeleri veriyorum ki şu bir üstte çizdiğimiz seviyeye geçip geçemeyeceğini sizlerin kararına bırakıyorum. Genelde bu orta seviyede ilerleyip aşağı düşerse şu olur, yukarı düşerse şu olabilir diyorum ki kar ve zarar durumlarından sizler kendi kararlarınızı verebilirsiniz diye. 4300 seviyesini aşamamışız. Şimdi dikkat edeceğimiz aşağıda 4200 dolar seviyemiz var. Onun da aşağısında 4100 dolar seviyemiz duruyor. Ancak ben bu seviyeleri bırakıyorum. Yarın bunları güncelleriz. Şu anda pazartesi ve cuma günleri işlem yapmayı sevmediğimden seviyeleri de vermek piyasalar hafiften karışık olabileceği için çok uygun olmuyor. Gram altın seviyesine bakalım. Gram altında da 5840'mış. Şu anda 5790'da. Aşağıda dikkat etmemiz gereken seviyeye 5670 demiştim. 5670'e değmiş ve tepki almış. Şu anda 5840 ile yani 5810 ile 5600 seviyesi arasında gidip geliyor. Burada da yapabilecekleri yaklaşık ekrandan görülebileceği üzere enflasyona göre, doların yönüne, altının yönüne göre karar verebilirsiniz. Bir de gümüşe bakalım. Sonra da rasyoya geçelim. Gümüşte de 4 birimlik, 2 birim ve 4 birimlik seviyeler vermiştik. Burada da 52'den bir aşağı doğru tepki kırmış. Görebileceğiniz üzere bandı kırmış. Benim burada verdiğim seviyelere ek, buradaki bantların sınırlarını da referans alabilirsiniz birim birim. 52 aşağıda, 50 ve 52 arasına düşmüş. Biz 48 vermiştik aşağıda bir bant daha güvenli olsun diye. Şu anda 52'yi kıramamış. 54'ten aşağıya 52'ye gelmiş. Biz de 54'te aşağı dikkat edilmesi gereken 50 dolar seviyesi demiştik. Burada da kendiniz yöne göre karar verebilirsiniz. Şu anda tam kanalın ortasında nötr yönde. Şimdi rasyomuza bakalım. Yani 1 gram altın ne kadar gümüş alıyor rasyomuza bakalım. Ben bu daha önceden videoda paylaşmış olduğum seviyeyi değiştirmedim. 87,5, 86,2, 85, 82 diye vermişiz. Şu anda 82.25'e geri dönmüş. İlk bakacağımız seviye, şimdi burada ben öncesinde de video çekmiştim. Rasyoyla büyük 120'den 60'a düşüşlerde 1 gram yarım grama dönüşüyor. Burada gramaj arttırımı yapabiliyorsunuz ama Haziran'a bakacak olursak Haziran'da 100 olan seviyede ons altın 1700 dolarmış, gümüş 17 dolarmış. Aşağı doğru geldiğine bakalım. Aşağı doğru geldiğinde, yani Eylül 2020 ayında aşağı doğru geldiğinde niye bunu söylüyoruz? Rasyo düştüğünde altın ve gümüş uçacak diyorlar. Uçtuğu seviye altın için 200 dolar almış. Burada 1900 dolara çıkmış. Gümüş ise 27 dolara çıkmış. Tam tersine bakalım. Mart 2021'e baktığımızda biraz daha düşüşe, altın biraz daha değer kaybetmiş. Eskine dönmüş 1700 dolara. Gümüş ise aynı kalmış. Görebileceğimiz üzere burada doğrudan bir ilişki yok. Yani ilk seferde artmış gümüş. Sonrasında yani 70'ten 64'e düşerken biri değer kaybettiği için biri sabit kaldığından değeri artmamış. Şimdi Temmuz 2020'ye bakalım. Yani yukarı seviyeye bakacak olursak şuralara, yani 90'lara. Burada altınımız yine 1700 dolarmış ama gümüş burada değer kaybetmiş. 19 dolara düşmüş. Aralık 2020'ye baktığımızda ise yani şu dipteki 75 seviyesine burada da 1800 dolardaymış. Görebileceğimiz üzere şu süre zarfı boyunca altın onsu yaklaşık 100 dolar 200 dolar oynayıp fark ediyor. Burada da 24 dolara düşmüş. Yani burada 94'ten aşağı 74'e gittiğinde yine uçup kaçma bir şey olmamış. Yani rasyoda düşüşle beraber gümüşün altının roketlediği durum olmamış. Yani bu pek doğru değil. Haziran 2024'de baktığımızda ise daha fazla gidelim Haziran ayına. Burada 72'ye düştü seviyeye bakalım. Burada tabii ki süre geçmiş. Artık altın 2300 dolara çıkmış.
Gümüş ise 30 dolardan işlem görüyor. Nisan 2025'e baktığımızda, yani artık günümüze yakın 70'ten 100'e çıktığında burada %50 artışta ne olmuş? Altın 3000 dolara çıkmış ama gümüş 31 dolardan 29 dolara düşmüş. Yani burada da gümüşün uçtuğu durum olmamış. Ancak 100'den aşağı doğru günümüze geldiğimizde, yani 100'den 75'e geldiğinde bu sefer 30 dolar olan gümüş şu anda 50 dolar ve ons altınımız 4300 dolardan yaklaşık işlem görüyor. Yani görebileceğimiz üzere kimi zaman doğru çalışıyor. İlk doğru çalıştığı yer 100 seviyesinden aşağı düşüştü. Bir sonraki doğru çalıştığı yer ise yine yaklaşık 100 seviyesinden aşağı doğru düştüğü yer diyebiliriz. Toparlanmalarda ne yaptığını söyledim. O yüzden buradan toparlanmada gümüş ne yapabilir? Tabii ki burada 10 dolarları 20 dolarları konuşmuyoruz. Kendimize 50 dolar referans alıp şu şekilde düşünebiliriz. Biz alacağımızı aldık, ürünü kullandık. Bundan sonraki bu 100'ü 70'i düşünmeliyiz diye düşüncesine girin. Yoksa vay efendim altın 4300 oldu alınmaz, gümüş 50 oldu alınmaz diye düşünmemek gerekiyor. Çünkü 4300 olan ilerideki hedefleri söylemiştim. Mesela 2000'den 4000'e gelirken ki geçen süre belki 4000'den 8000'e ki süre farklı olabilir. Ancak bu ürünün yapıp yapamayacağını piyasalar belirleyecek. O yüzden bir daha gelmez ya da bir daha gelir diye düşünmek yerine biz mantıklı adımlar atmayı tercih ediyoruz. O yüzdendir ki ben sizlere rasyo ve sertifika altın dönüşümünü sizlere anlatmaya çalışıyorum. Kanalı ilk açtığım günden beri de bu dönüşümlerin gücünden bahsetmeye çalışıyorum el verdikçe. Umarım videolar faydalı oluyordur. Farklı görüşleri olan bu konuda yorumlarda dinlemek isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.